Party Chat'ten herkese merhaba. The Walking Dead yedinci sezon üçüncü bölüm değerlendirmesiyle huzurlarınızdayız arkadaşlar. Gülcüm, çok süratli, etkili bir ilk bölüm ve ardından gelen insanların uyuduk diye tabir ettikleri bir e, moda sahip ikinci bölümün ardından üçüncü bölüm için neler düşündün diye sana sormak istiyorum.
Hı hı.
Buyur, söz senin.
Teşekkür ediyorum. İlk bölümün tabii o e, çarpıcılığına ulaşamadım doğal olarak.
Evet.
Hani öyle bir derdi yok zaten, olmasın.
Hı hı.
E, bu bölüm daha böyle karakter üzerine gitti. Özellikle Dwight'ın hani geçmişi, nereden geldim, nerelere gittim falan gibi böyle bir şeyi tanıdık, iyice gördük, güzel gördük.
Dwight'ı bir e, şey yaptık değil mi? Derinleştirdik yani.
Negan'ın da ortamdaki şeyini gördük. Hani millet eğiliyor falan giderken böyle abimiz şeklinde.
Hı hı.
Nasıl bir korku imparatorluğunu kurmuş olduğunu gördük yani.
Hı hı.
Ee, tabii Daryl'ın da bunların içindeki halini gördük doğal olarak.
Bu.
Bu. Teşekkürler, iyi akşamlar.
Bu arkadaşlar bu. <laughs> Ee, evet yani gene bir detaylandırma bölümüydü biraz.
<laughs> Evet.
Ee,
İhtiyacımız da vardı aslında. Neler oluyor bilmiyoruz yani.
yani e, çok yani aman aman bilmediğimiz bir şey öğrendik mi ya?
Yani hani insanların böyle önünde eğilecek kadar bir şey olduğunu düşünmemiştim doğrusu. Hani o kadar korktuklarını, öyle bir ilişki olduğunu.
Şeyi hatırlattı bana ya. Bu e, Schindler'in listesinde de vardı ya. Yani bu tarihi bir olay tabii neticede de orada çok böyle şey geçerken efendim e, bir S S subayı eğilen efendim e, çömelen insanlar bir e, öyle bir atmosfer kurmuş Negan.
Hı hı. Tabii herkes kafasını eğiyor falan. Hı hı hı. Evet.
E, dikkat çekici bir atmosfer tabii. Şöyle bir şey yani bilgi şöyle şeyler edindik tabii ki yani e, Negan e, bu imparatorluğu sanki yani şöyle öyle gözüküyor şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Tam e, emin değilim ama e, saygıyla değil de sanki daha çok korkuyla ayakta tutuyormuş gibi e, bir durum var.
Evet. Hı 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 hı.
E, ben mesela Negan'ın e, daha e, ya bilemiyorum tabii çizgi romanlar yine nasıl gidecek falan ama e, burada nasıl gidecek?
Hı hı.
Daha girift bir e, yapıya sahip mi değil mi merak ediyorum. Öğrenmek istiyorum.
Hı
Yani daha o saygıyı uyandıracak bir tarafı var mı? E, sırf hakikaten sırf salt korku mu?
hı. Hı.
E, yani efendim e, aksiyonu esirgemeyen bir adam olması nedeniyle mi bu e, arkadaşın önünde diz çökülüyor? Onu öğrenmek istiyorum. Bu bölümde yine şeye gitti. Yani yine bir nasıl diyeyim böyle bir e, karikatürize bir e, kötü adam gibi yine sanki.
Evet, gene böyle olmadık yerde gülüyor. Aha, tuhaf espriler yapıyor falan.
Ha, ha vurdum ha, e, falan bilmem. Yani o, o hava devam ediyor sanki Negan'da.
Hı hı.
Detaylanacaktır diye tahmin ediyorum.
Bence de. Hatta belki bir bölümü sırf Negan üzerine hani valide yapmışlardı ya.
Evet, olacaktır.
Valide.
Burada o e, muameleden şey Dwight geçiyor aslında değil mi yani?
Evet, aynen öyle.
Senin söylediğin gibi.
Bir de bir taraftan şey de var tabii, Dwight üzerinden aslında bu topluluğun içinde yaşayan herkesin çok da memnun olmadığı, e, hani bir adama karşı niye hepimiz şey yapıyoruz ki diyen bir sesin çıktığı ve aslında Dwight'ın da bundan etkilendiğini görüyoruz.
Evet. Evet.
Doğal olarak da etkileniyor.
Yani mecburuz da yapıyoruz gibi bir durum var.
Hı hı.
Yani korkuya sin, e, korku karşısında sinme, e, bir e, e, adeta bir denek, e, fare gibi bunlar yani.
Evet. Hı hı. Aynen öyle.
Öyle bir durum var. Yani kap-, e, kapana kısıldık. E, hayatta kalma, e, güdüsüyle hareket ediyoruz.
Hı hı.
Ve tek şansımız bunu, e, kabullenmek.
Hı hı.
E, yani, e, çok uzak hisler değil aslında.
Hiç değil.
Yani <laughs> e, çok uzak hisler değil.
Hiç değil. Hiç değil.
E, bu, bu şeyden çıkaracak, e, bir hamle lazım tabii.
Hı hı.
Genelde, e, şey olur ya, e, nasıl diyelim, çok yüce bir güç, işte efendim, e, e, hükümdar, e, kanadığı zaman, kanattığın zaman onu arkası gelir ya.
Hı hı. Evet. Ee, onun böyle dokunulmaz olmadığını gördüğün anda.
Evet. Evet. Yani Negan'da şu anda öyle bir şey görmüyoruz herhalde.
Yok, şu an öyle bir şey yok.
Yani nasıl göreceğiz mi veya ne olacak bilemiyorum tabii.
Hı hı.
Yani o, e, Negan tarafı öyle, Dwight tarafı da böyle.
Hı hı.
E, tabii enteresan bir durum var orada. E, karısı olayı.
Karısı olayını mı diyorsun?
Ne diyeceksin o konuda?
Çok ağır bir durum tabii yani. Hani ölmemesi için, hayatta kalması için nasıl bir fedakarlıkta bulunmuş.
Hı hı.
İkisi de.
Yani kaçsan da kurtulamıyorsun gibi bir hava var tabii.
Ya ona inandırılmışlar.
Evet.
Kaçsan da kurtulamıyorsun.
Hakimim buralara, bulurum şeklinde bir durum var yani.
Bulurum. Yani adam da bırakmıyor hakikaten peşini. Salıyor adamları. Ne pahasına olursa olsun.
Ha işte Negan'ın olayı o şu anda gördüğümüz. Yani sözümün eriyim diyor ya mesela, ilk bölümde de vardı işte.
Hı hı hı.
Hakikaten bir şey yapacağım dediği zaman, e, yani çok onu yapan bir adam. Bir, bir, yapacağım dediği zaman yapan bir adam, böyle tutarlılığa çok takmış bir herif izlenimi veriyor bana.
E, bir taraftan ama bu şeyi başka türlü yakalayamaz. Yani bir kişi kaçıp kurtulursa o zaman işte kırılır yani.
<laughs> Ben o şeyi kaçırmamak için değil işte, karakter özelliği ortaya çıkıyor. Ya bildiğim kadarıyla bu abi çizgi romanlarda falan böyle bir kullanılmış araba satıcısı, ikinci el araba satıcısı bir eleman bu Negan bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Hı hı.
Ya karakter analizi yapmaya çalışıyorum. Biraz kendi kafamda derinleştirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Bu tutarlılığa çok takıntı yapmış olması durumu, işte böyle bir kontrol e, manyaklığı var yani abide.
Hı.
Çok aslında zayıf bir tarafı olduğunu tahmin ediyorum. Zayıf tarafı neresidir bilemiyorum.
Hı, olabilir.
Daha göreceğiz yani.
Evet.
O zayıf tarafı gizlemek için inanılmaz dediğimi yaparım, dediğimi yaparım, dediğimi yaparım falan böyle giden bir abi yani.
Hı hı.
O zayıf tarafı nasıl keşfedeceğiz veya kim keşfedecek bilemiyorum. Ya beni şu an mesela e, Negan'la ilgili ilgilendiren o dramatik olarak o oldu.
Evet, değil mi?
O oldu. E, Daryl tarafı,
Hı hı. Daryl tarafı Daryl'ı kırmaya çalışıyorlar tabii.
evet.
Fakat Daryl hepimizin de bildiği üzere çok bu konularda dirençli, adeta keçi gibi inatçı bir adam yani.
Üstüne bir de yani bu Glenn olayı tabii.
Aynen öyle. Yani şimdi sen e, işte Dwight mesela Glenn'in fotoğrafını getirdi. Belki kır yani evet bir e,
Glenn'indi herhalde. Glenn'in olduğunu tahmin ettiğimiz.
bir takım parçalar vardı fotoğrafta.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra karanlıkta da tam göremedik.
Görünmüyor tabii ama.
Ee, onu görünce tabii kırılmak bir yana bu arkadaş aksine bilendi muhtemelen. Yani sonda da işte Dwight'a söylediği sen birinin hayatını kurtarmak için e, yapmışsın yaptığın şeyi, bunu anlıyorum.
Yani birinin hayatını kurtar, aslında cümleyi daha iyi geliştirdi yani.
Hı hı.
Birini düşündüğün için sen pes ettin.
Evet, daha iyi. Aynen, birini düşündüğün için. Hı hı.
Ben birini düşündüğüm için pes edemem gibi bir şey söyledi yani.
Pes etmiyorum. Evet.
Ee, o biri herhalde Glenn mi dedi acaba, Glenn mi dedik?
Herhalde öyle. Hı hı.
Yani ona karşı duyduğu bir efendim vicdan azabı nedeniyle mi e, öyle dedi?
Muhtemelen.
Yani o, o hakikaten o vicdan azabı gider mi bilmiyorum.
Bilmiyorum ya. Ya aslında tabii ki onun suçu değil ama işte onu.
Gitmemesi yok öyle. Gitme, gitmez. Gitmemesi lazım yani. Daryl'ı başka bir seviyeye taşıyacak. O da benim ilgimi çekiyor. Yani Daryl'ı başka bir seviyede izlemek.
Hı hı. Hı hı.
Ne olacak bilmiyorum yani.
Yani Daryl kırılacak mı mesela? Ben de onu çok merak ediyorum. Ya da kırılmış gibi yapacak mı? Çünkü hani o tip e, politik davranabilen bir adam da değil. Hani ben şimdi kırılmış gibi davranayım da işte bir süre sonra fırsatını bulursam bir şey yaparım diyecek bir adam da değil yani.
Değil. Değil. Yaparsa çok şey olur yani hakikaten onun için.
Böyle plancı değil.
Yeni bir karakter için yeni bir şey olur.
Evet. Kesinlikle öyle olur.
Sayfa açılmış anlamına gelir benim için yani.
Hı hı.
Ee, onu gördük. Başka ne vardı? Şimdi düşünmeye çalışıyorum. Böyle enteresan bir şey gördük mü? Bu.
Yani işte bunlar kendi şey e, komünitesi içerisinde bir nevi bir kast sistemleri var.
Ha, evet, ha, ondan bahsedebiliriz. Yani nasıl işliyor?
Hı hı.
Ondan bahsedebiliriz belki.
Yani en uyumsuz olanları öldürüp dışarıya e, güvenlik şeyi gibi çemberi gibi ölmüş halde takıyorlar.
Herhalde güvenlik maksatlı o. Defans sistemi gibi yani.
Herhalde. Bir, bir üst kademedekiler onlar işte puan topluyorlarmış. Herhalde puan topluyor dedikleri bu dışarıda ölüleri şeylere takanlardı sanıyorum.
Ya ya da başka işler yapıyorlar yani.
Ya işte yer silenler falan vardı belki onlar.
Ha yani.
Bir de işte daha üst kademe e, Negan'ın güvendiği adamlar.
Yani aslında şöyle mesela Negan hani korkuyla tutuyor dedik ya, aslında sistem de işliyor gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ee, mu? Yani daha detay detayını alırız herhalde de ilerleyen bölümlerde.
Yani yüks Evet yani bir şey de var, amaç da var. Yükselmeye çalıştığın bir şey de var yani.
Var. Ee, o sınıf, kas sistemi dediğin, sınıf sınıf sistemi dediğin olay önemli.
Hı hı.
Ee, genelde hani bu aslında çok işte e, dünya tarihinde e, gör, gördüğümüz ve görmeye devam ettiğimiz aslında bir olay.
Hı hı.
E, durum ne kadar kötü olduğundan şikayet etmek yerine üste çıkmaya çalıştığında e, ve üste çıktığında şükrediyorsun yani.
Evet. Yani
Durumum ne kadar kötüydü de böyle dünya mı olur kardeşim diye isyan etmek yerine yerine üste çıkmaya çalışıyorsun.
aynen onu değiştirmeye çalışmak yerine evet.
Üste çıkınca da oh üste çıktım şükür.
Sonra alttakileri eziyorsun.
Ha evet yani bu. O sınıf sistemi.
Ezilen olmayayım da.
Burada var mı öyle bir, yani öyle bir şey var mı bilemiyorum.
Hı hı.
Sanki var gibi.
Var gibi.
Yani Dwight bile onun başlı başına bir örneği belki.
Evet öyle.
Ee, puan toplamak için neler yapıyorlar başka bilemiyorum da hani.
Aslında o anlamda da Negan için çok örnek bir adam. Çünkü herkesin örnek alabileceği bir model yani. Bak ne haldeydi, kaçtı bilmem ne yaptı ama bak bu hale de gelebiliyorsun işte.
Hı hı. İşe yarayacak da adam neticede yani.
Hani bir Negan hayali satıyor yani.
Doğrudur işe yani hem öyle, evet hem öyle.
Tabii ki, tabii ki işe yarayacak adam da.
Dedi, doğru. Yani kullanır da Daryl'ı mis gibi kullanır yani.
Hı hı.
Öyle yani gene gene düşük tempolu diyebileceğimiz. Ee, ama en azından şeyle ilgili Negan'ın efendim bu komünitesiyle ilgili bir şey veren.
Hı hı.
Ee, ne oluyor ne bitiyor orada, nasıl yürüyor işler, o, o konuda bir fikir veren.
Aynen.
Ee, bir bölümdü.
Hani oradan bir böyle alttan ayaklanma çıkabileceğine dair bir ipuçlarını da ufaktan verdi.
Ha, e, aynen aynen. Yani oradaki e, şey e, orada da bir çatışma potansiyeli var.
Hı hı.
O grubun içinde de öyle bir çatışma potansiyeli var.
Evet.
İzlerken onu düşünüyorsun ya. Kardeşim yanında duruyorsun yani.
Hı hı.
Ee, gir herife yani orada. İki kişi girin mesela, değil mi?
Yani.
Daryl, Daryl'la birlikte dalın, değil mi?
Evet yani. Ha.
İşte klasik o korku üzerine.
Kesinlikle öyle.
Yani korku kelimesini sürekli öne çıkarıyorum.
Hı hı.
Çünkü gündelik hayatımızda da olan, hani hakikaten öne çıkan bir şey bu.
Hı hı.
Ee, o korku bir kere girdiği zaman içe onu atmak hakikaten kolay değil. Yani ben buna dalsam başaramazsam beni yerler mi?
Hı hı.
Gidip birine söylesem bunu indirelim diye ondan sonra satar mı?
Hı hı. Satar mı beni?
Efendim hani bu sırf bunun korkusu bile senin aksiyon yapmanı engelliyor.
Evet, engeller.
Halbuki hakikaten şeyin dediği gibi, elemanın dediği gibi yolda indirdiği e, arkadaşının e, dediği gibi yani bu herif tek kişi, biz kaç kişiyiz yani?
Hı hı. Hı hı. Bir kişi. Aynen öyle.
Evet yani bir herif bir kişi, biz kaç kişiyiz? Ama olmuyor işte.
Negan bırakmıyor öyle onu.
Negan da bırakmıyor. Bırakmıyorlar yani.
Hı hı.
Ee, olduğu gibi <laughs> öyle bırakmam onu diyorsun yani. Öyle, öyle yani.
Öyle diyor.
O, o açıdan benim ilgimi çekti yani bölüm.
Evet evet, güzeldi o açıdan.
İlgimi çekti. Güzeldi. Var mı başka bir şey? Aklıma gelmiyor şu anda.
Yani böyleydi aslında, biraz hani bu konular üzerine yoğunlaşan bir bölüm oldu yani.
Evet yani şimdi yani hemen izledik.
Başka çok da dağıtmadı.
Aklımıza ilk gelenler bunlar diyelim.
Hı hı.
Daha detaylı incelemelere falan bakarız. Bu.
Herhalde önümüzdeki haftada bakalım Rick'in e, kalbine bu korkuyu salabilmiş mi onu göreceğiz.
Ha, Rick'e bir döneriz yani. Haftaya artık Rick'e bir döneriz diye tahmin ediyorum.
Hatta bir buçuk saat olacakmış diye bir şey duydum ama emin de değilim ya.
Öyle mi?
Öyle bir şey gördüm ama.
Öyle mi? Güzel, enteresan. İzleriz ya. Tamam bu.
Bak.
Bu arkadaşlar. Görüşürüz.
İyi bakın kendinize.
Kendinize iyi bakın.